Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün A yüz bire geldim ve sizler için temel gıda ürünleri çekmek istedim. Bakalım e, yeni fiyatları nelermiş hep birlikte görelim. Bu arada kanalıma abone olursanız, beni izlerseniz çok sevinirim. Şimdi herkese çok teşekkür ediyorum. Evet, bakalım e, neler varmış hep birlikte görelim. Evet arkadaşlar, ilk göstereceğim ürün şöyle e, Vera markasının ayçiçek yağları var. Bunlar bir litrelik oluyor. Fiyatları otuz yedi lira elli kuruş. Burada ise Komili markasının ayçiçek yağları var. Bunlar da bir litrelik oluyor bu şekilde. E, fiyatları kırk iki lira yirmi beş kuruş bir fiyatı var. Yine Vera markasının mısır yağları var. E, bunlar da iki litrelik, fiyatı yetmiş dört lira elli kuruş. Yudum markasının e, ayçiçek yağları var. E, bunlar da çok al, az öde kampanyası e, yüz on beş lira, yüz on altı liradan doksan yedi lira, pardon doksan sekiz lira yetmiş beş kuruşa geliyor arkadaşlar bu şekilde. Evet, burada ise Yudum markasının beş litrelik yağları var. Bunların da fiyatları yüz elli iki lira, e, pardon yüz elli üç lira arkadaşlar. Evet, Vera markasının ayçiçeği, e, mısır yağları var. Bunların da fiyatlarına bakalım. E, fiyatları yüz altmış yedi lira elli kuruş bir fiyat var bu şekilde. Komili markasının ayçiçek yağları var. E, bunların da fiyatları yüz elli beş lira arkadaşlar. Bunlar da e, beş litrelik oluyor bu şekilde Komili ayçiçek yağları. Evet, burada ise Vera markasının ayçiçek yağları var. Bunlar da beş litrelik, şu anda indirimde yüz kırk dokuz liradan yüz kırk dört liraya düşmüş. Evet, burada ise Vera markasının ayçiçek yağları var. Bunlar da iki litrelik oluyor. Fiyatları yetmiş üç lira. Abalı markasının iki litrelik ayçiçek yağları var. Fiyatı yetmiş dört lira. E, Güven Asa zeytinyağları var. Bunlar da iki litrelik, fiyatı yüz kırk dokuz lira. Zeo markasının ayçiçek e, zeytinyağları var. Fiyatı doksan beş lira. Evet, burada ise Zeo markasının zeytinyağları var. Bunlar da iki litrelik, e, fiyatı yüz yetmiş dokuz lira bu şekilde. Evet arkadaşlar, Yayla markasının tam değirmenmiş pirinçleri var. Bu şekilde göstereyim. Bunlar iki kiloluk oluyor. Fiyatları elli beş liradan kırk dört liraya düşmüş. Osmancık pirinç var arkadaşlar, Ovadan markasının. Bunlar da bir kiloluk, fiyatı ise otuz bir lira. Evet, burada ise Ovadan markasının baldo pirinci var. Bu şekilde göstereyim sizlere. Bunların da fiyatları otuz beş lira elli kuruş bir fiyatı var. Ovadan markasının e, pilavlık pirinci var. Bu ithal oluyor arkadaşlar. Fiyatı ise on dokuz lira.
Evet, burada ise Ovadan markasının kırık pirinci var. Bu şekilde. Bunun da fiyatı on dokuz lira elli kuruş. Yine Ovadan markasının baldo pirinci var. Ee, bunlar da bu şekilde e, fiyatı kırk dört lira elli kuruş. Ovadan markasının pilavlık e, pirinci var. Bu da iki buçuk kilo bu şekilde, fiyatı ise kırk altı lira elli kuruş. Evet, Ovadan markasının e, baldo pirinci var. Bu da iki buçuk kilo, fiyatı seksen beş lira. Ovadan markasının Osmancık pirinci var. Fiyatı yetmiş bir lira elli kuruş bir fiyatı var. Ovadan markasının e, yerli pirinci var arkadaşlar. Gerçekten de böyle taneleri büyük. E, fiyatı ise yetmiş dört lira. Bunlar iki buçuk kilo oluyor. Evet, burada ise iri bulgur var arkadaşlar. Yöremce markasının iri bulgurları. Bunlar da iki buçuk kilo, fiyatı ise kırk dört lira. Yine o Yöremce markasının tane bulguru var. Bunun da fiyatı on sekiz lira elli kuruş bir fiyatı var. Yöremce markasının e, pilavlık bulguru var. Bu şekilde bir kilo fiyatı on beş lira elli kuruş. Yöremce markasının e, bulguru var. Bu şekilde köftelik bulguru. Fiyatı ise on altı lira elli kuruş. Yörem, e, Yöremce markasının e, esmer bulguru var. Fiyatı on altı lira elli kuruş. Evet, burada ise Yöremce markasının yeşil mercimeği var. Fiyatı yirmi yedi lira. Yine Yöremce markasının e, kırmızı mercimeği var. bir kilo fiyatı yirmi iki lira. E, Yöremce markasının kırmızı yerli mercimeği var. Bu şekilde fiyatı yirmi dört lira. E, Yöremce markasının yaprak e, mercimeği var. Fiyatı ise altmış yedi lira. Evet arkadaşlar, burada ise beyaz nohut var. Yöremce markasının fiyatı ise kırk bir lira. Ee, burada ise koçbaşı nohutları var. Ee, bunlar da bir kilo fiyatı otuz bir lira yirmi beş kuruş. Burada ise dermoson fasulyeler var. Bir kilo fiyatı otuz beş lira elli kuruş. Evet, burada ise Yöremce markasının aşurelik buğdayı var. Fiyatı on altı lira elli kuruş. Evet, burada ise Çorum mantısı var. Bendo markasının fiyatı on üç lira elli kuruş. E, Bendo markasının erişteleri var. Bu şekilde fiyatı on dört liradan dokuz liraya düşmüş. Evet, burada ise e, yayla var. Yayla pirinçleri yerli oluyor arkadaşlar. Bunlar da e, iki kilo fiyatı yetmiş bir lira elli kuruş. Evet, burada ise e, Berano markasının kesme makarnası var arkadaşlar. Bu şekilde bunlar beş yüz gramlık oluyor. Fiyatı dokuz lira. Ankara makarnaları var. Şöyle yüzük makarnası fiyatı ise on bir lira yetmiş beş kuruş bir fiyatı var. Evet, burada ise e, Ankara makarnasının spagettisi var. Fiyatı on bir lira yetmiş beş kuruş bir fiyatı var. E, burada ise Bendo markasının e, şehriyeleri var. E, burada ise arpa şehriyesi var arkadaşlar. Bunlar her biri beş yüz gramlık, fiyatı yedi lira yetmiş kuruş bir fiyatı var. Ankara makarnasının arpa şehriyesi var. Bu şekilde e, bunlar da beş yüz gramlık, fiyatı on bir lira yetmiş beş kuruş bir fiyatı var. Burada ise Berano markasının e, makarnaları var. Bunlar da e, burgu, fiyatı ise dokuz lira arkadaşlar. Evet, burada ise Berano'nun bu şekilde burgu makarnası var. Bunların da fiyatları dokuz lira arkadaşlar. Bu şekilde kalem kes, kalın kesme. Ee, bu şekilde bakalım başka çeşitleri var mı? Bu şekilde e, fiyatları ise dokuz lira arkadaşlar. Burada ise Berano markasının e, spagettisi var. Bu da aynı şekilde dokuz lira. E, Bendo markasının spagettisi var. Fiyatı yedi lira yetmiş kuruş. E, Bendo markasının bu şekilde e, burgu ve fiyonk makarnası da var arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Bunların da fiyatları yedi lira yetmiş kuruş. Burada ise e, boncuk makarnası var. E, bu da beş yüz gramlık, fiyatı ise yedi lira yetmiş kuruş. Burada ise ince uzun e, makarna var. Bunlar da Bendo markasının beş yüz gramlık, fiyatı yedi lira yetmiş kuruş bir fiyatı var. Evet, burada ise petek e, toz şekerleri var. Bunlar da iki kilo, e, fiyatı kırk yedi lira arkadaşlar. Gül Aras toz şekerleri var. Bunlar da iki kilo, fiyatı kırk sekiz liradan kırk yedi lira. Evet, burada ise Gül Aras toz şekerleri var. bir kilo, fiyatı yirmi altı lira elli kuruş. Gül Aras küp şekerleri var. Fiyat yirmi beş liradan yirmi dört lira yetmiş beş kuruşa düşmüş arkadaşlar. Torku markasının toz şekerleri var. Bunlar da üç kilo, fiyatı seksen beş lira. Gül Aras toz şekerleri var. yüz on iki lira elli kuruştan yüz beş lira yetmiş beş kuruşa düşmüş. Evet, burada ise geleneksel e, un, gelenek unlar var. Bu şekilde. Bunlar da böyle iki kilo oluyor. Fiyatları ise elli yedi lira arkadaşlar. Evet, bu şekilde çağ unu var. Bu da iki kilo, fiyatı ise yirmi beş lira elli kuruş. Evet, burada ise Lipton'un demlik poşet çayları var. Bu şekilde Yellow, Label ve Keyif çayları. Bunlar kırk sekiz lira, fiyat otuz dokuz lira elli kuruştan yirmi dokuz lira elli kuruşa. Lipton'un e, bu şekilde çayları da var. Bunlar bergamot aromalı e, çaylar. Bunların da fiyatları kırk beş lira arkadaşlar. Bu da ise Doğuş markasının demlik poşet çayları var. Evet, bunlar da bergamot aromalı yüzlü. Fiyatı ise altmış yedi lira arkadaşlar. Doğuş markasının demlik poşet çayları var. Ee, bunlar da yüzlü. Fiyatı ise altmış yedi lira. Burada ise Of Çay'ın demlik poşet çayı var. on beş e, Evet, on beş demlik süzen çay fiyatı ise elli beş lira. Karadem çayları var. E, yirmi beşli fiyatı dokuz lira. Yine Karadem e, demlik poşet çayları var. kırk sekizli fiyatı ise on yedi lira elli kuruş. Lipton Yellow Label çayları var. E, bir de bergamot aromalı. Bunlar da yirmi beşli olarak satılıyor. Fiyatı ise otuz dört lira. Çaykur markasının e, Rize Turist Rize çayı var. Bunlar da beş yüz gramlık fiyatı ise kırk yedi lira. Çaykur kamelya çayları var. E, yirmi yedi lira arkadaşlar. Bunlar da e, pardon kırk lira. Çaykur markasının Altınbaş klasik çayları var. Fiyatı ise elli bir lira yetmiş beş kuruş. Bentota markasının Seylan çayları var arkadaşlar. Bunlar da e, beş yüz gramlık fiyatı yüz beş lira. Royal e, Line çayları var. Bu şekilde sekiz yüz gramlık fiyatı yüz seksen lira. Evet, burada ise böyle Lipton Yellow Label çayları var. Bu şekilde bunlar da e, bir kilo fiyatı doksan sekiz lira elli kuruş. Lipton'un e, Doğu Karadeniz çayı var. Bir kilo fiyatı seksen altı lira. Çaykur tiryaki çayları var. E, bunlar da bir kilo fiyatı yetmiş sekiz lira. Çaykur Rize turist çayı var. Bir kilo fiyatı yetmiş dokuz lira. Çaykur tiryaki bu şekilde, pardon of çay var tiryakisine. Bunlar da bir kilo fiyatı yetmiş üç lira. Karadem çayları var. Ee, harman çayları fiyatı kırk dokuz lira. Bunlar bir kiloluk oluyor. Evet, burada ise of çay, e, Çamlıca filiz çayı var. Bir kilo fiyatı doksan iki lira elli kuruş. Karadem Rize çayı var. Fiyatı elli lira arkadaşlar. Bunlar bir kiloluk oluyor. Çaykur markasının Tirebulu kırk iki çayları var. beş yüz gramlık fiyatı kırk beş lira. Çaykur markasının tiryakisine beş yüz gramlık fiyatı kırk altı lira. Çaykur markasının e, filiz çayı var. beş yüz gramlık fiyatı kırk yedi lira. E, Doğuş markasının filiz çayı var. Fiyatı yetmiş dokuz lira. Kafeks e, kahveleri var arkadaşlar. Bu şekilde e, fiyatlarına şöyle bakalım. kırk lira arkadaşlar. E, bunlar ikisi bir arada ve üçü bir arada da var arkadaşlar. Bu şekilde kahve Nescafe'nin Gold var. E, fiyatı elli beş lira. Evet, bunlar da üç bir arada kahveler bu şekilde. Fiyatı iki lira yetmiş beş kuruş. Üçü bir arada ve sütlü köpüklü bu şekilde. Evet, burada ise Kafeks'in kahveleri var. Fındıklı, ikisi bir arada ve üçü bir arada. Fiyatı bir lira yetmiş beş kuruş. Keyfe Türk kahvesi var arkadaşlar. Bunlar hazır Türk kahvesi. Bu şekilde iki lira seksen beş kuruş bir fiyat var. Burada ise Kafeks'in filtre kahveleri var. Bu şekilde fiyatı üç lira yirmi beş kuruş. Evet, Kafeks'in böyle sıcak çikolatası var. Fiyatı iki lira elli kuruş.
Doktor Oetker'in sıcak çikolatası var. iki lira yetmiş beş kuruş arkadaşlar. Evet, burada ise Keyfe menencik kahvesi var. yüz elli gram fiyat yirmi üç lira. Dibek kahvesi var. iki yüz gramlık fiyatı ise otuz iki lira. E, Keyfe Türk kahvesi var. Bu şekilde e, yüz gram fiyatı on yedi lira elli kuruş. Keyfe'nin damla sakızlı Türk kahvesi var. Fiyatı on sekiz lira. Keyfe gül ve lokum aromalı kahvesi var. yüz gramlık fiyatı ise on altı lira elli kuruş. Hacı Burhan Türk kahvesi var. Fiyatı otuz beş lira arkadaşlar. Bu üç yüz gramlık oluyor. Kocatepe Türk kahvesi var. Fiyatı yirmi bir lira elli kuruştan on sekiz liraya düşmüş. Kahve Dünyası çikolatalı Türk kahvesi var. Fiyatı iki e, ne kadarmış bir bakalım. Evet, yirmi bir lira elli kuruş. İstanbul kahvesi var. Mehmet Efendi. E, bunlar da yirmi üç lira elli kuruş. Keyfe'nin Türk kahve özel seri Türk kahvesi fiyatı elli beş lira. Evet arkadaşlar, bugünlük de bu kadar. Başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.